Dede Korkut. Görüyorsunuz. Orijinali burada. Bayburt'la ilgili bölümler Kambüre'nin oğlu. 1951 Bayburt doğumluyum. Yani 71 yaşındayım. Bugüne kadar çeşitli çalışmalar içerisinde bulundum. En başta bütün çalışmalarımla aynı yanda gazeteciliği sürdürmeye devam ettim. Birçok gazetede yazılarım yayınlandı. Bu yıl Allah nasip etti. Bayburt Üniversitesi'nde tarih bölümünü oğlumla birlikte kazandık. O ikinci öğretimi, yani akşam öğrenimini kazandı. Benim gündüz öğrenim. Kişisel olarak okumayı seven birisiyim. Binlerce kitap okudum şu ana kadar. Bayburt'ta öyle zannediyorum ki, hani burada olduğumuz için diyorum, benden fazla kitap okuyan hiç kimse, yani rakip tanımıyorum.
Babamın demek istediği gibi babamla birlikte üniversiteyi kazandık. İkimiz de ilk tercihimizde tarihi seçtik. Ben ikinci öğretimi seçtim. O ilk öğretim seçti. Demek istediğim burada ya mutluyum, gururluyum daha doğrusu, daha çok. Çünkü babamla birlikte aynı üniversite ve öncelikle aynı sınıfta, yani birlikte olamasak da sabahçı ve akşamcı olarak. Şimdi öncelikle benim şansım ne oldu? En basit tarihçi babam bizzat. Ve tarih konusunda da en çok bana yardımı verecek kişi o. O konuda da ve gururluyum. Yani bir şey daha <laughs> diyemiyorum daha. Çünkü şanslıyım yani. Mutluyum yani.